Erzurum'da Osmanlı döneminde savunma amaçlı inşa edilen tarihi tabyaların gün yüzüne çıkarılması ve turizme kazandırılması için çalışmalar devam ediyor. Bu kapsamda Erzurum Valiliği, Atatürk Üniversitesi, Yakutiye Kaymakamlığı ve Erzurum Macera Offroad Doğa Sporları Kulübü'nce "Tarihe Pedallıyoruz" sloganı ile Çobandede tabyasında bir gezi programı yapıldı. Etkinlikte katılımcılar yaklaşık on bir kilometrelik parkurda bisiklet sürdü, off-road aracı kullandı ve atlarla yaklaşık iki bin dört yüz elli üç rakımlı Çobandede tabyasına geldi. Bu arada Vali Mustafa Çiftçi, off-road aracına bağlı halatla yerin yaklaşık dört beş metre altındaki su sarnıcına indi.
Kollarını çok döktü ya.
Vali Mustafa Çiftçi de Erzurum'un değişik tarihi ve coğrafi güzelliklerini tanıtmaya devam edeceklerini vurgulayarak şunları söyledi.
iki bin yirmi beş Avrupa Kış Sporları ve Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Turizm Başkenti Erzurum'da güzel bir etkinlikle beraber Atatürk Üniversitesi Rektörlüğümüzle, Yakutiye Kaymakamlığımızla, Macera Offroad Arama Kurtarma ve Doğa Sporları Kulübü'yle bir aradayız. Bugünkü ekibimiz daha kalabalık. Sabahleyin ilk etapta etkinliklerimiz yamaç paraşütüyle başladı. Ardından bisiklet turuyla altı kilometre bisikletle devam etti. Son beş kilometreyi de atla buraya kadar çıktık. Şu anda bulunduğumuz yerin rakımı iki bin dört yüz elli üç metre. Burası bin sekiz yüz elli ile bin sekiz yüz doksan altı yılları arasında Osmanlı'nın yapmış olduğu yirmi üç tabyadan birisi olan Çobandede tabyasındayız. Oldukça yüksek bir rakımdayız. Bu etkinliği yapmamızın sebebi de Erzurum'da hem kış sporlarının rahatlıkla yapılabildiğini göstermek, hem de yaz sporları açısından Erzurum'un son derece güzel bir atmosfer olduğunu, güzel bir coğrafya olduğunu gösterebilmek için böyle geniş katılımlı bir etkinlik düzenledik. Etkinliğimiz bundan sonra da bu tür etkinliklerle Erzurum'un değişik tarihi ve coğrafi güzelliklerini tanıtmak yönüyle devam edecek.
Etkinliğe Yakutiye Kaymakamı Tuncay Yıldırım, Kültür ve Turizm İl Müdürü Ahmet Yer, Macera Offroad Arama ve Kurtarma Kulübü üyeleri, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı.